Trossard beni şahsen çok heyecanlandıran bir oyuncu. Yani Trossard çok net fark yaratır yani Trossard.
Sergen Yalçın'ın tabii böyle bir şeyi var, etkisi var. Şundan dolayı etkisi var. Ya transfer isteyen bir hoca, talep eden bir hoca. Bunu daha önce
Ama nasıl talep etmesin? Sergen Yalçın olmaya gerek yok ki Fırat'cığım ya.
ama şimdi bak bence Solskjaer'le en büyük fark o. Solskjaer daha başkancı biriydi. Daha başkancı bir hocaydı. Yani ne zaman sorulsa ya yönetimimiz çalışıyor, ediyor. İstemediği oyuncular geldi. Arıyor. Jurasek, Alan Ricardo. Mesela bunlarla ilgili bir isteği yok diye öğrendik şimdi mesela. Bunu öğreniyoruz. İtiraz etmiyor. Şimdi bu farklı bir model. Yani kulübün prensiplerine ve kulübün çizdiği rotaya göre çalışan bir hocaydı Solskjaer. Bunu eleştiri olarak söylemiyorum ama gördüğümüz zaman gelen oyuncudan faydalanmaya çalışıyor ama kendi istediği bir oyuncu kendi itiraz etmiyor istemediği oyuncu geldiğinde. Sergen Yalçın öyle değil. Sergen Yalçın bunu Serdal Adalı'ya da yapmıyor sadece. Ahmet Nur Çebi döneminde de benzer. Hatta bugün bir yayında eski 2019'daki basın toplantısını koydum ben kendi yayınımda. Denizli maçından sonra burası Beşiktaş öyle gençmiş, temelmiş, oymuş, buymuş öyle bir yer, öyle bir şey değil. İyi oyuncular alacağız, şampiyon olacağız diyor. Şampiyonluktan bir sene önce.
Hı hı.
Yani Sergen Yalçın iyi oyuncu talep eden ve transfer talep eden bir isim. Şimdi geldi buraya ve transfer istiyor. Beşiktaş'ın istediği transferler sol ön. Zaten herkesin istediği.
Trossard değil mi bu?
Beşiktaş teklif yapmış Trossard'a.
Bu yani bu çok yani
Dün itibariyle teklif yapılmış resmi olarak.
çok iyi.
20'nin üzerine bir teklif vermiş durumda Beşiktaş.
Güzel.
Orada enteresan bir durum var. Trossard'la ilgili 25 Ağustos'ta Arsenal oyuncunun ücretine zam yapmış.
Hmm.
İngiltere'de de bu çok olay olmuş. Çünkü İngiltere'de sözleşme devam ederken zam yapılmıyormuş. Yani kolay kolay zam yapılmıyormuş.
Hmm.
Neden diye işte bununla ilgili yazılar okudum birkaç tane. Oyuncu 31 yaşında olduğu için ve sözleşmesi 2027'de bittiği için Arsenal oyuncuyla sözleşme uzatmak istemiyor. Ama bir yandan gitsin de istemiyor. Çünkü faydalandığı bir oyuncu.
Çok faydalı oyuncu.
Geçen sene 50 maç yapmış.
Tabii tabii çok çok istikrarlı.
50'den fazla maç yapmış, 10 gol 10 asisti var. O yüzden de oyuncu demişler ki biz seninle uzatmayalım ama paranı arttıralım. O yüzden de parası artmış vaziyette. Orada kim sakatlandı? Arsenal'de bir sakatlan, Kay mı sakatlandı? Orada Kai Havertz sakatlanınca biraz daha önemli hale geliyor son dönemde.
Kai Havertz sakatlandı.
Ama Arsenal ben bunu satmam modunda değil, satabilir. İstenen rakamların ama 25 üstü olduğu söyleniyor. Burada tabii ki en büyük soru işareti şu.
Trossard kabul ediyor mu gelmeyi?
Trossard'a da teklif yapılmış ama Trossard'ın da istediği rakamın yine 7'ler 8'ler olduğu söyleniyor en az.
Doğrudur.
Doğrudur. Burada da şimdi Beşiktaş'ta tartışma konusu olan şey şu, çok iyi oyuncu.
Hı.
Güçlü oyuncu. Geçen sene Premier Lig'de bunu yapabiliyor olması inanılmaz.
Çok. Tabii tabii. Yetenekli, güçlü, komple bir futbolcu ya.
Evet. Ama 31 yaşında ve 4 yıllık kontrat istiyor.
Ya ben anlamadım mesela 31 yaş büyük bir yaş mı ya gerçekten? Ben anlamıyorum ya yaklaşımları biraz.
31 yaş büyük yaş değil ama son sözleşme ya.
Niye son sözleşme Fırat?
35'ten sonra bir yere gitmez ki.
Ta anladım da yani şu an oynayan futbolcular.
Yani satamayacağın oyuncu anlamında söylüyor. İtiraz edenler ona itiraz ediyor. Satamazsın bunu diyor alınca.
Ara bir cümle söyleyeyim mi?
Hı?
Veli'ye bir cevap söyleyeyim sadece, özür dilerim.
Hı?
Şimdi kenar oyuncusu için büyük yaş. Yani bu tarz kenar oyuncusu için. Sistem içerisinde topu tutan kenar oyuncu şöyle.
Abi Trossard bir şey söyleyeceğim. Arsenal'de Premier Lig'de çok büyük tempoda oynuyor ya.
Doğru, doğru ama mesela Nwakaeme tarzı kenar oyuncuları için, yani topu tutan, takımı getiren onlar için tamam, sorun yok.
Hı.
Ama bu tarz oyuncular için ya bu 31, 32, 32'den sonrası çok büyük risk.
Bak bu şey bir oyuncu değil. Hani öyle maaşımı alayım, paramı alayım, mukavelemi kapayım, kenara geleyim falan değil yani bu.
Yok, iyi oyuncu canım, ben hayır, hayır. Yok, o anlamda demedim.
Hayır ben size o anlamda demiyorum yani.
Ama kenar oyuncuları için mesela stoper 35, 36 hiç sorun yok.
Hı.
Yaşı vesairesi tabii sözleşme şartları çok önemli. Ne verecekleri çok önemli. Onlar kulübü başkanın hesap kitap işi onların. Şimdi ben bir şey diyemem ama isim olarak sorduğun için söylüyorum. Yoksa alın kardeşim verin 30, adama da 10 verin falan demiyorum. Ama ha sıkılıyor, sıkılıyor.
Beşiktaş taraftarı sıkılmıyor mu zaten Fırat yani bu durumdan? Şimdi diyor ki Galatasaraylar alıyor, Fenerbahçe alıyor. Biz neden almıyoruz diyebilir yani.
Zaten o iş bitti. Ben bundan sonra yayınlarda da o işlere girmem asla. Yani bıraktım, muhasebeciliği bıraktım.
Muhasebeciliği bıraktım diyorsun.
Herkes her şeyi alabilir. Herkesin her şeyi aldığı noktada Beşiktaş taraftarı da ister, normal. Burada ben çok fazla katkı, elimden geldiği kadar izliyorum Premier Ligi hafta sonları.
Hı.
Bu oyuncu da bildiğim oyuncu, çok fazla katkı sağlayabileceğini düşünüyorum Beşiktaş'a. Seviye atlatabileceğini düşünüyorum. Çerni'ye itirazlar olmuştu. Ben Çerni'nin de Beşiktaş'a çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum dinamizmle.
Kesinlikle aynı.
Attığı gol üzerine konuştuk seninle az önce. Ya işte orada boş kaleye attı ama işte bizim için önemli olan orada olması.
Tabii tabii.
Beşiktaş'ın kanat oyuncuları oralara girmiyor. <laughs> Zaten sıkıntı orada Beşiktaş'ta. Çerni ve Trossard iki tane iyi kanat ve bir stoperle biraz daha seviyenin farklı noktaya geleceğini düşünüyorum. Sergen Yalçın'ın talepleri var. Stoper için Laporte evet konuşulan isimlerden biri.
%100 aynı fikirdeyim. Başka var mı?
Şu anda en önemli adaylardan biri. Yani evet önemli.
Laporte şu an en önemli aday. Teklif yapılmış mı?
Evet konuşulmuş oyuncuyla. Beşiktaş ilgileniyor oyuncuyla. Tabii bir yabancı problemi var Beşiktaş'ın aynı zamanda.
Hı, evet.
Bu iki tane oyuncu, şu anda iki tane oyuncu olması için Beşiktaş'ın iki oyuncu göndermesi gerekiyor.
Muçi'yi dahil ediyor musun buraya?
Muçi'yi dahil ediyorum.
Tamam.
Muçi'ye gitti gözüyle bakıyorum pardon. Yani Muçi harici iki oyuncu giderse Beşiktaş iki oyuncu alabiliyor.
Muçi harici iki oyuncu.
Ufaklar dışında, 23 yaş altı dışında.
Ya Trossard ve Laporte alması için iki yabancının daha gitmesi lazım diyorsun.
Fırat 4 tane yabancı stoper ne ya?
Aynen.
Bir de bir artı biri var Beşiktaş'ın.
Tabii Laporte alırsa belki onların bir tanesini çıkar zaten yani.
Artı biri var bir de Beşiktaş'ın. Bir tane artı bir bulacak.
Kim artı bir? İki tane artı biri var.
Taylan var da birisi.
Nasıl Taylan? Taylan Türk yapacaklar.
Yapacaklarla oluyor mu yani?
Oluyor oluyor.
Öyle.
Oluyor ki abi şu anda üç büyükleri kırmıyor kimse. Üç büyük, dört büyük, dört büyükleri şu an kimse kırmıyor.
Yok canım, olur mu ya? Yusuf Demir ne?
Abi onu var çözecek, çözülecek diyor kulüp şimdi ne diyeyim ben?
Ha, kulüp ayrı da ben öyle hemen çözülebilecek bir şey mi o?
Türk pasaport yabancı oynatmayacaklar onu, Türk oynatacaklar diye biliyorum ben.
Bilmiyorum.
Türk oynatacaklar diye biliyorum oyuncuyu.
Tamam.
Oyuncu Türk statüsünde oynayacak diye biliyorum.
Salih Özcan ismi geçiyor. Bu arada Bild bir haber geçmiş. Bild'teki habere göre Salih Özcan'ı 5 milyon avroya bırakacakmış Dortmund.
Ben olsam alırım. <laughs> Ciddi söylüyorum Beşiktaş'ın birçok şeyi eksik.
Orta saha rotasyonu eksik Beşiktaş'ın.
Orta saha ve stoper.
Evet.
O yüzden de bunu değiştirmeye çalışıyorlar. Orta saha kalitesini yükseltmek istiyor hoca mutlaka.
Tabii.
O yüzden de Salih Özcan Beşiktaş'ın yerli kalitesinde Beşiktaş'ın çok ciddi problemler var.
Bu Salih'e de iyi gelecektir bence. Beşiktaş'a da iyi gelebilir bu tercih. Yani çok yüksek bir maliyet olmadığında Salih için de iyi olur.
Ben direkt alınması gerektiğini düşünüyorum.
Beşiktaş için de iyi olur bence.
Öncelik soruyorsan sol ön 1, stoper ya da orta saha 2.
Tamam.
Hangisi önde olacak bilmiyorum. Ben Laporte'u çıkartırlarsa stoperi alacaklar diyorum. Laporte olmazsa orta saha oyuncusu alacaklar. Hazır. Hazır. Çünkü Sergen Yalçın kontenjan kısmı var ya, yani 23 yaş altını sol ön ve orta saha için istemiyor aslında. Oralara iyi oyuncu gelsin istiyor.
Tamam.
Ama Laporte gibi bir oyuncu gelirse itiraz etmezler. Senin iki tane 23 yaş altı oyuncun var. Yabancı alabileceğin. İki tane de normal oyuncun var. O da Joe Mario ve Svensson'u gönderebilirsen. O yüzden de şu anda öncelik sol kanat, stoper, orta saha ama stoper kısmının biraz daha geride olduğunu söyleyelim hadi. Yani Laporte gibi bir sürpriz çıkmazsa hocanın isteği önce yabancı sol ön. Trossard'a çok okey, çok istiyor. Trossard'ı Sergen Yalçın. Bir orta saha oyuncusu istiyor. 8 numara. Basın toplantısında zaten bahsetti.
Laporte'u mesela Sayın Ali Koç Mourinho'nun önüne Londra'da sunduğunda Mourinho çok para alıyor dedi onun için.
Evet, çok para alıyor, doğru.
Çok para alıyor dedi. Şimdi tabii fırsat işte oluyor.
Bazen fırsat oluyor işte böyle.
Arsenal'li oyuncu da büyük oyuncu.
Trossard.
Yani Beşiktaş'ın aradığı oyuncu.
Çok iyi oyuncu.
Seviye atlatırlar bunlar.
İşte Cengiz'le beraber oradaki hem Çerni, Cengiz, işte o oyuncu çok büyük bir yarış içerisine
Çok iyi oyuncu.
Salih gelirse.
girerler. İşte Salih Özcan'la beraber merkezi değil mi?
Rotasyon genişler.
Oradaki rotasyonu
Eksik orası.
işte doldurur. Bir tane de hocanın skorer orta saha isteme sebebi Yani şeye çok yük biniyor ya. Ben onu geçen programda da söyledim.
Rafa'ya mı?
Çok yük biniyor. Yani o
Onu soracağım. Skorer orta saha yabancı istiyorsa hoca belli ki direkt oynatacağı bir orta saha istiyor ofansif anlamda. Nasıl yapacak şeyi? İdeal 11'i?
şimdi ama bir yarış olacak. Şimdi sakatlığı var, kartı var Veli.
Yapar ya.
Şimdi şöyle biz geçen sene ne diyorduk?
Tam kabul de hani bir ideal 11'iniz vardır ya sonuçta.
Nasıl yapacak Icardi ile Osimhen'i? Allah korusun adam sakatlandı gitti, Osimhen'e kaldı yani.
Rafa'nın garantisi yok ya.
Geldim bana.
Belki ne olacağı, sakatlık var, o var,
Şimdi bir de
Tam kabul ama sonuçta ideal 11
şanssızlık var, formsuzluk var.
şampiyonluğa oynarken ki tempo çok başka.
diye bir şey vardır.
Şimdi mesela rakip ve sen tempo geçen mesela Fenerbahçe Gençler Birliği maçında arkadaşlar diyor ki ya ikinci yarı Fenerbahçe'yi hiç beğenmedim. Ya oyuncu korur kendini. Yani Gençler Birliği sana hiçbir şey gösteremiyor. Tepki gösteremeyince oyuncu da ya gitmez üstüne çok yani şey yapmaz. Gitmez derken hani kendini yormaz. Şimdi Beşiktaş takımının o tempoyu yakaladığında bana göre skorer oyuncular. Çünkü Sergen Yalçın pozitif bir teknik direktör. Yani hücumu ön planda tutan, golü düşünen bir teknik direktör. O yüzden skorer oyuncuları istiyor. Ben Beşiktaş'ın bir tane de sağ bek alması gerektiğini düşünüyorum ısrarla.
Zeki Çelik olur mu?
Zeki Çelik çok güzel olur. Yani ama bir tane
<laughs> Sanki olur derken ben de böyle <laughs> satıcıymış gibi böyle.
yani ama kolay bir transfer değil. Belki kiralık opsiyon falan olabilir.
Kiralık olarak olabilir zaten bence.
Bence iyi bir transfer. <coughs> Yani Beşiktaş sonrasında o kanat rotasyon yani hiç yokken bir anda işte Çerni, Trossard, o
Abi Zeki'yi alıp Svensson'dan çıkabilirsin. Svensson'u bir Türk kulübüne kiralayabilirsin bu Süper Lig'de.
Svensson zaten ben hayatımda bu kadar karakterli bir oyuncu görmedim.
Svensson yok. Gönderecekler zaten.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Helal olsun.
Çok düzgün adam.
Bak helal olsun.
Çok düzgün adam.
Hakikaten çok düzgün adam.
Onun yaptığını kimse yapmaz biliyor musun?
Gittiği her kulüpte de Süper Lig'de bu arada başarı sağlar, bunu söyleyeyim.
Ben onun adını sık dişini Svensson taktım zaten.
Acayip bu arada talip var.
Her maç çocuk yani çocuğu yani bile bile okuyor, görüyor, yerine adam arandığını biliyor. Bir tane geldi.
Evet evet.
Ona rağmen çocuk profesyonelce oynuyor, helal olsun.
Çok çok.
Tebrik edelim.
Diğeri de herhalde stoper alınırsa Paulista olur gibi geliyor bana.
Ne o?
Değil mi?
Ha giden.
Bana oradan birisini çıkartamıyorlar oradan.
Laporte'u alırsan ha gitmiyorlar.
Çıkartamıyorlar kimseyi.
Yani belki Brezilya'dan talip olur falan diye.
Şu anda gidecek iki isim kaldı.
Svensson.
Joe Mario. O da kesin değil.
Ha Joao Mario.
Kesin değil. Yani Joe Mario, Svensson ikisi iki de ya o <clears throat>
Kesin değil ne demek Fırat ya? Yanlış anlama yani sana <laughs> hesap sorar gibi konuşmuyorum da.
sözleşmesi var ikisinde 3'er yıl, ikişer yıl.
Anlıyorum tamam.
Ama Veli ver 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 ver. Bak kaç kişi gönderdi Beşiktaş.
16 17 kişi gitti.
Beşiktaş vererek gönderiyor mecburen ya.
17 kişi gitti. Artık gücü herhalde güç kalmadı artık.
Artık daha güç yani.
Yani.